Evet, gördüğünüz gibi Türk takipçiler hesabımıza yükleniyor. Gelen takipçiler oldukça kaliteli ve aktif Türk hesaplara benziyor. Biz denemek için 500 adet satın almıştık. Siz de sayfanız için istediğiniz kadar takipçi satın alabilirsiniz. Sayfamızı yenileyelim bakalım. Gördüğünüz gibi takipçiler gelmeye devam ediyor. İşlem sonunda tekrar kontrol edelim. Şimdi sizlere tamamen güvenilir bir şekilde nasıl Instagram hesabınıza takipçi satın alacağınızı göstereceğim. Çok uygun fiyatlara takipçi satın alabileceğimiz sitenin adı Takipçi Abi. Takipçi göndereceğimiz hesabın gördüğünüz gibi 44.700 takipçisi var. Siteye girdikten sonra burada birçok hizmet var. Mesela Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi birçok platform için hesaplarınıza hizmet satın alabilirsiniz. Biz hesabımız için Türk takipçi satın alacağız. 500 adet satın alacağız. Fiyatı gördüğünüz gibi 140 Türk Lirası. Hemen sepete ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada Instagram kullanıcı adımızı giriyoruz ve tekrar sepete ekle diyoruz. Ardından sepete git diyoruz. Açılan sayfada sepetimizi kontrol ediyoruz. Kullanıcı adımızı ve hizmeti doğru girip girmediğimize bakıyoruz. Devam et diyoruz. Açılan sayfada bilgilerimizi giriyoruz. Burada girdiğiniz bilgilere siparişinizle ilgili bilgilendirme mesajları gönderiliyor. O yüzden burada girdiğiniz bilgileri doğru girmenizi öneririm. Ben hızlıca giriyorum bilgilerimi. Ha, unutmadan söyleyeyim. Bu site her siparişte sizlere hediye gönderiyor. Daha sonra ödeme yöntemini seçiyoruz. Kredi kartı, havale, papara seçenekleri var. Ben kart ile ödeme yapacağım. O yüzden kart ile ödemeyi seçiyorum. Takipçi Abi PayTR ödeme altyapısını kullanıyor. O yüzden güvenle ödeme yapabilirsiniz. Ben hemen kart bilgilerimi giriyorum. Ödemeyi gerçekleştiriyorum. Ödememin onaylanmasını bekliyorum. Evet, ödemeyi başarıyla gerçekleştirdim. Sipariş bilgilerimi bu sayfadan görüntüleyebiliyorum. Bu da sipariş kodum 45379. Hemen Instagram sayfamıza girip takipçilerin eksiksiz gelip gelmediğine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi takipçiler eksiksiz gönderilmiş. 44.700 takipçimiz vardı. Hemen profilimizi kontrol edelim. Harika. Takipçiler eksiksiz gönderilmiş ve fazlasıyla da hediye göndermiş Takipçi Abi. Ayrıca bu siteden Instagram gönderileriniz için de beğeni satın alabilirsiniz. Çok kaliteli ve aktif Türk beğenileri gönderiyorlar. Bu sayede gönderi keşfete düşebiliyor. Bu tür içerikler için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.